Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir fon videosuyla geldim. Size düşüş trendinde olan, düşüşte olan ve benim yüklü alımlarla çok böyle adetli bir şekilde yatırım yapacağım fonları şu anda size ekran görüntülü video şeklinde paylaşacağım. Harika bilgiler vereceğim arkadaşlar. Başlamadan önce lütfen videomu beğenip kanalıma da abone olursanız beni motive etmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi videoma geçelim. Evet arkadaşlar, bahsettiğim gibi çok değerli bilgiler vereceğim. Benim geçen sene 8. ayda notlarımı aldığım ve takip ettiğim fonlar vardı. Bu sene yine şu anda 9. aydayız ve yaklaşık 13 ay olmuş. Yine bir karşılaştırma yaptım. Baktım ne kadar artış olmuş, ne olmuş. Hatta içlerinde kendi aldığım fonlar da vardı. Bunları da bir kısmını satıp bir kısmını tuttuğum fonlar da vardı. Şu anda tamamen çıkış yaptım, karlarımı aldım ve sıfırladım. Bunu size açıklıyorum ve ben şu anda hangi fonlara yatırım yapacağım? Yaklaşık olarak bakıyorum. 17 kalem, 17 adet fon var arkadaşlar. Bunları beraber inceleyeceğiz. Bakacağız ne kadar artmış, ne olmuş ve hepsini de sizlere göstereceğim. Sizler de tabii ki de yatırım önerisi olmadan sizin için hangisi uygunsa içlerinden seçip alabilirsiniz. Tercih size kalmış. Tekrar tekrar söylüyorum. Tamamen bilgilendirme amaçları paylaştıklarım hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. O halde başlayalım. Şöyle bir herhangi birine gireceğim. Sayfayı açıyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi çok fazla üzerine durmayacağım. GUM kodlu Ak Portföy Gümüş Fon Sepeti fonu benim uzun zamandır portföyümde olan bir fondu. Bakın son 6 ayda %60 kar getirmişti. Bunu açıklamıştım. Arkadaşlar son bir yılda %88 kar verdi. Ben tekrar giriş yapacağım ve alacağım. Bunu size söylüyorum. Bakın fiyatı 3 TL. Katılımcı sayısı sadece 28.000. Arkadaşlar çok zaman kaybetmeyeceğim. Son bir ayda eksi 101 verdi. Biliyorsunuz emtia ve kıymetli madenler düşüşe geçti. Şu an tam bir alım noktasında uyarıyorum. Sizler de bakabilirsiniz. Arkadaşlar hızlı bir şekilde geçiyorum. AES Ak Portföy Petrol Yabancı Fon Sepeti Fonu. Bunu tekrar alacağım. Nedeni de şu. Şu anda son bir ayda kar vermedi. Paralel bir şekilde ilerliyor. Bakın burada aynı değerde, yani Mesela 4 Haziran'daki fiyat, hatta 1. Tabi neredeyse 31 Temmuz'daki fiyatı hemen hemen aynı fiyatlarda. Sonra 3 ayda %58 vermiş. Benim kendi öngörüm şu. Bir dönemin şampiyondur kendisi. Ak Portföy'ün petrol yabancı fon sepeti fonu. Petrol almak isteyen varsa tabii ki fiziki almak zor ama bunu fon şeklinde alabiliyoruz ve sizin de petrol rezervleriniz olsun istiyorsanız siz alabilirsiniz. Fakat tabii ki yatırım önerisi değildir arkadaşlar. Böyle bir espriyle geçiş yapmış olalım. Üçüncü fonumuz arkadaşlar TCD. Son 5 yılda %2850 kar veren bir fon. Benim vazgeçemediğim, bakın son bir yılda %180 karımızı almışız. Son bir ayda %116 civarlarında. Benim yine alacağım. Çünkü neden? Değişken arkadaşlar. Değişken fon kendi içerisinde alıp sattığı için sürekli yatırım yaptığı hisse senetlerini, enstrümanları değiştiriyor ve sizi koruma altına alıyor. Herhangi bir büyük zararda sizi koruma altına aldığı için de siz de kayıp yaşamamış oluyorsunuz. O yüzden de ben alacağım. Bakın burada %77 seviyesinde hisse senetlerinde yatırımları var. Takas Bank para piyasası %6, finansman bonusu, yabancı hisse senedi ve diğer işte burada vadeli işlemler, nakit teminatları vesaire. Buradan kendiniz de girip inceleyebiliyorsunuz. Tefas.gov.tr Türkiye'de biliyorsunuz resmi bir site, government, şuradan anlaşıldığı gibi. O yüzden de kafanızda bir soru işareti kalmıyor. Dördüncü fonumuz AOY. Ak Portföy'ün alternatif enerji yabancı hisse senedi fonu. Yabancı bu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi döviz bazlı. Yani son bir yılda bütün herkesin tabiri caizse kan ağladığı, hiçbir kar getiremediği, kar kazanamadığı bir fon. Ama evet, bir yılda uzun bir süre beklediği için şu an son bir ayda %-15 zarar verdiği için bu dolar bazı, tabii ki doların da bir düşüşü olduğu için o da yansımış durumda. Ben alacağım. Yatırım önerisi değildir. Sizler düşünebilirsiniz. Uzun bir süre belki de yatay ilerleyip bir dövizin fırlama anında da uzun bir sıçrayış gerçekleştirebilir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Zaman kaybetmeden 5. fonumuza geçiyoruz. AFA. Bu da yine 8-9 ay önce benim giriş yaptığım, şu son 2-3 ayda da ciddi bir getiri sağladığı, son 2-3 aydır da güzel getiri veren, bakın %40 getiri veren bir fon. Yabancı bazlı, döviz bazlı bir fon. Son bir ayda %-3. Yine zarar vermiş. En sevdiğim biliyorsunuz, düştüğü zaman ben orada varım, alırım onu. Son bir yılda da aslında %71, yani çok fena bir kar değil bu. Bir yıla göre iyi bir kar bence.
Bakın burada Takasbank %2.27, ağırlığı %98 neredeyse yabancı hisse senetlerinde yatırım yapıyor. Yine zaman kaybetmeden, bu arada bilginiz olsun, teknoloji, Nasdaq'a bağlı teknoloji hisse senetlerine yatırım yapan bir fon, bilginiz olsun. İçeriklerini paylaşıyorum. Threads ve Instagram, hatta TikTok'tan da beni takip edebilirsiniz. Bunları Instagram'da da Threads'te de paylaşıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve evet, diğer bir fonumuz 6. sırada DYN. Ben farklı bir bankadan girmiştim. Elektrikli ve otonom araç teknolojileri değişken fonu. Denizbank'taki ismi de DYN kodu. 2 lira 03 kuruş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Son ayda yine diyeceksiniz ki ya hiç mi kar veren yok? Ben hangisi benim yatırım yaptığım fonlar, işte örnek veriyorum bakın. Geçen sene benim zaten portföyümde varmış. Ben neredeyse %100 kar almışım. Bilginiz olsun arkadaşlar, ben geçen hafta çıkmıştım. Yataya devam ediyor şu an zaten bir aydır. Son bir aydır da %100'e yakın karımızı almışız. O yüzden ben alacağım. Sizin için bir şey söyleyemiyorum. Yatırım önerisi değildir. Sizin için uygunsa, risk durumu uygunsa da girebilirsiniz. Bakın burada %63 civarında yabancı hisse senedi ağırlıklı. Ve Türkiye'den de yine hisse senetlerine yatırımları var. Bu çok güzel arkadaşlar. Şöyle sepet yapıyor kendi içerisinde. Mevduat dövizi var. Çok böyle minik bir rakam göremiyorum burada ama işte yatırım fonları katılma işte burada %2.92 yatırım fonları katılma payları ve Takasbank para piyasasında yatırımları mevcut. Burada analizini inceleyebiliyorsunuz. Kaç yılda ne yapmış diye. Tekrar arkadaşlar dediğim gibi bu değişken bir fon. Kendi içerisinde alıp sattığı için değiştirebiliyor yatırım yaptığı hisse senetlerini. Zaman kaybetmiyoruz. Video uzun olacağı için zaman kaybetmiyorum arkadaşlar. GGK Inveo Portföy Altın Fonu. Arkadaşlar bu da altın ağırlıklı bir fon. Altına yatırım yapıyor. Bakın kıymetli madenler %42. Hisse senetlerine %17 yatırım yapıyor. Mevduatta da bir nevi %45, 0,45 gibi bir hissesi var. Burada yine bakın arkadaşlar şöyle bunun rengi hangi renk? Şu mu? Yatırım fonları katılma payları. İşte burada yine aynı şekilde kıymetli madenler cinsinden BYF. Burada ihraç edilen kamu kira sertifikaları, karma bir fon gibi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi burada Inveo portföyün altın fonu arkadaşlar. Son bir ayda %3 vermiş. Bakın inceliyoruz burada. 3 ay, 6 ay ve 1 yıllık olmak üzere. Benim yeni keşfetmiş olduğum bir fon bu. Altını fiziki tercih ediyordum. Belli bir kısmında yine fon olarak devam edeceğim ben. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yatırım önerisi değildir. Siz de bakabilirsiniz.
Ve geçen sene almış olduğum bir fon, 8. sıradaki fonumuz MTX kodlu T Portföy Metaverse ve Dijital Teknolojiler Değişken Fonu arkadaşlar. Son bir ayda eksi vermiş. 3 ayda %38 ve yıllıkta %73. Ben de geçen sene var demiştim bu. Yine bunu bir hafta civarında, yine bunu da bir dönem satmıştım. Karlarımı alıp satmıştım. Şu anda tekrar almak istiyorum. Çünkü eksi vermiş durumda. Yabancı hisse senetleri ne var? %67 yatırımı hisse senetleri ve burada da yatırım fonları katılma payları olmak üzere aynı zamanda da Takasbank'ta da %1.72 yatırımları mevcut. Sizler de uygunsa sizin için bakın 2500 kişi var sadece yatırım yapan. Fonun toplam değeri 109 milyon 658 bin lira değerinde, bilginiz olsun. 1 lira 78 kuruştan da satın alabiliyorsunuz. Değişken fon olduğunda tekrar bahsedeyim size. Bir sonraki fonumuz HJB kodlu Hedef Portföy birinci değişken fon arkadaşlar. Çok fazla değişken fonlara giriş yaptım diyebilirsiniz. Ben çok mantıklı buluyorum. Kendi içerisinde alsat yaptığı için bizim için bizi korumak adına değiştiriyor sürekli hisse senetlerini. O da kendi içerisinde tabii ki de uzun yıllar tecrübeli portföy yöneticileri tarafından yönetildiği için onlar ne yapacağını biliyor zaten. Ben onlara güvenim sonsuz. Bakın son bir ayda %21 kar vermiş. Son 3 ayda %34.9, 35 diyelim. Ters depo, yani kendi içerisinde değişik bir enstrüman olsun diye ben bunu kattım şu anda portföy sepetime. %73 ters depoda değerlendiriyor. Dağılımını %16 hisse senedi ve %10 civarında yatırım fonları katılma payları. Yine buradan kendiniz görebilirsiniz. Şöyle bakalım. Uzun bir fon değil bu. Evet, son 3 ay önce kurulmuş bir fon. 6 ay yok şu anda. O yüzden de güzel kar verdiği için normalde şu şekilde bir giriş yapmam ben ama yani %21 kar veren bir fona giriş yapmam, fakat arada farklı bir fon olsun diye ufak böyle bir baharat niyetine serpiştirelim. Tat versin diyelim. Arkadaşlar diğer bir fon, hızlı bir şekilde geçiyorum. IKL. Bu arada videomun sonuna kadar izlerseniz sonlarda çok güzel böyle farklı fonlarım var. Onlardan bahsedeceğim. Lütfen atlamadan izlerseniz de sizin için çok faydalı olacak. Bunları ben dün uzun süredir gerçekten takip ediyorum. Bir yıldır ve sizin için 2 saat boyunca çalışma yaptım. Şurada belki de 20-30 dakikalık bir video süresi olacak. İsterseniz 1.25 ve 1.5 hızla izleyebilirsiniz. Ama sizden ricam destek olmak adına videoyu atlamadan izlerseniz hem sizin için faydalı olacak hem benim için faydalı olacak arkadaşlar. O yüzden de bundan bahsetmek istedim. Şimdi IKL İş Portföyü Sağlık Şirketleri Karma Fonu. Bende olan bir fon bu. Bir yıl önce almıştım. %65 bir kar veren bir fon. Son bir ayda %2. O yüzden de ben 4 lira 16 kuruştan alacağım bunu. Bakın burada Bu arada dikkatinizi çekmiştir. Neden bu kadar çok fazla yabancı ağırlıklı fonlara giriyorum? Arkadaşlar çünkü şu anda dolar düştü ve uzun vadede ben çıkacağını düşünüyorum. Yine baskılanmaya devam ettiğini bildiğim için, kendim öngördüğüm için, yani benim kendi fikrim bu tabii ki de. Ekonomistleri takip ediyorum. Edindiğim bilgiler doğrultusunda bu şekilde rahat konuşabiliyorum. Uzun vadede de bir patlama olduğu zaman ne olacak benim fonlarım? Hop bir anda %20 yukarı çıkacak. Bundan dolayı da Türk lirası ağırlıklı ben yatırım yapmıyorum. Bilginiz olsun. Bakın yabancı özel sektör borçlanma araçlarına yatırım yapıyor. Finansman bonosu, ters depo, yabancı hisse senedi ağırlıklı enstrümanlar var. Bu şekilde arkadaşlar sağlık şirketlerimde de niye olmasın dedim. Yatırımım olsun dedim ve ITP İş Portföy'ün Teknoloji Karma Fonu son bir ayda yine eksi vermiş. Bakın burada son bir yılda %73. Geçiyoruz, inceleyelim. %69 yabancı hisse senedi. Burada yine yabancı özel sektör borçlanma araçlarına, finansman bonosu, ters depo ve yine vadeli işlemler. Bu galiba hayır, hisse senedi. Hisse senedi %6. Diğer işte vadeli işlemler, nakit teminatları ve özel sektör tahvilleri. Yine karma bir fon olduğu için burada benim ilgimi çekti. Araya ufak tefek böyle farklı fonları da serpiştiriyorum ki sepet olsun arkadaşlar. Birisi artı olur, birisi eksi olur. 10 tanesi artı olsun, diğerleri eksi olsun, dengeleme olsun diye böyle bir tercihte bulunuyorum. Yatırım önerisi değildir diyorum ve ilerliyorum. GBV Garanti Portföy Blockchain Teknolojileri Değişken Fon. Blockchain yazılımına, sistemine yatırım yapan firmalara yatırım yapıyor arkadaşlar. Yani blockchain'den anlaşıldığı gibi kripto paralara endeksli bir fon değildir, bilginiz olsun. Ama yazılımına yatırım yapan bir fon. %-2 kar vermemiş bu arada, zararda şu anda, en sevdiklerimizden. Bakın son bir yılda %80 kar vermiş. Devam ediyoruz. Yatırım burada yabancı hisse senetlerine %65, hisse senetlerine %22. Geri kalanları da görüyoruz arkadaşlar. Burada kendiniz girip inceleyebilirsiniz. Uzunca bir zamanınızı almak istemiyorum. Ben bunu satın alacağım. Yatırım önerisi değildir. TGE. Bakalım iş portföy emtia yabancı fon sepeti fonu. Yine eksi veren, son bir ayda eksi olan bir fon. 3 ayda %40. Son bir yılda bakın %30 neredeyse. Yani uzun vadede eksisi var aslında. Yani burada emtia içerisinde birçok şey barındırıyor. İncelemiştim. Alüminyumlar, nikeller, kıymetli maden vesaire. Bakın burada yabancı fonları katılma payları var. Ters var. Kıymetli madenler cinsinden bakın BF, Kıymetli madenler, yabancı borsa yatırım fonları içerisinde bu arada herhangi bir sponsor yoktur fakat Twitter veya X ismi ne derseniz deyin. Orada bir sayfa var. Fon takip isimli. İsterseniz siz de bakabilirsiniz. Bu tarz fonların içeriklerini, hangi hisse senetlerine yatırım yapıyor ve hangi enstrümanları barındırıyor, güzel bir şekilde böyle analiz yaptığı bir grafik var. İnceliyorum. Tavsiye ederim size de tabii ki de gelip bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Yine buradan da tabii ki de bakabilirsiniz hızlı bir şekilde. Geçiyoruz arkadaşlar. IJC. Yarı iletken çip fonu bu. Teknoloji fonu. Bende vardı. Değişken bir fon. Son bir ayda eksi vermiş bir fon. Sıfır, bakın gördüğünüz gibi kar yok. Son 3 ayda %42, son bir yılda %23. Benim geçen sene portföyümde olan bir fondu bu. Bakın yabancı ağırlıklı olduğu için yabancı hisse senetlerine yatırım yapıyor ve %33 gibi ciddi bir oranda da Türk hisse senetlerine yatırım yapıyor. İçerisinde ben inceledim. Turkcell, Aselsan gibi birçok bizim yakından takip ettiğimiz, bildiğimiz hisse senetlerine yatırım yapıyor. İçeriğine yine dediğim gibi siz araştırıp da hangi hisse senetlerine yatırım yapıyor görebilirsiniz arkadaşlar. Geçiyoruz. KUP. Benim sürpriz fonum. Sona geldiniz ve bu sürpriz fonu sizlerle şu anda tanıştırıyorum. Arkadaşlar kare portföyün değişken döviz fonu. Döviz. Zaten biliyorsunuz döviz sıkıntısı var ve bu da yine dövize bağlı. Dövize yarışan bir fon. Yabancı hisse senetleri, özel sektör borçlanma araçları. Bakın burada kamu dış borçlanma araçları, vadeli işlemler, nakit teminatları, yabancı kamu borçlanma araçları, birçok şeye, enstrümana burada bakın karma bir şekilde yatırım yapıyor ve dövize yarışıyor. Şöyle bir şey göstermek istiyorum. Son 3 yıl diyelim. Ekranımıza gelsin. Bakın arkadaşlar BIST 100 endeksi, BIST 30 endeksi ve burada kare portföyün değişken döviz fonu %338. Kar vermişken dolar 263. Arada neredeyse yaklaşık olarak kaç var? 40 desek 80, yani 75 civarı bir karı var son 3 yılda. Eğer siz dolar yerine kare portföy değişken döviz fonuna yatırım yapsaydınız %75 civarında fazla bir kar elde edecektiniz. O yüzden de paraya yatırım yapmak doğru değildir. Unutmayın, dolar, euro veya diğer yabancı paralar, siz dolar bazlı, döviz bazlı veya euro bazlı, yabancı para bazlı ne olursa olsun bu tarz yatırım fonları veya hisse senetleri ya da ne varsa bu tarz enstrümanlara yatırım yaparsanız her zaman kârda olursunuz. Bilgi vermek istedim. Diğer fonumuza geçelim. DFC.
Arkadaşlar bilgi vermek istiyorum. Birçok ekonomist ve yakından takip eden, ekonomiyle ilgilenen kişilerin öngörüsü sonbahar ve kışa doğru biliyorsunuz şu anda Panama Kanalı sıkıntısı vesaire birçok global anlamda bir sıkıntı var. İşte Ukrayna Savaşı vesaire doğabilecek birçok farklı sorunlardan kaynaklı gıda rezervi sıkıntısına yönelik bir hamle ne olur derseniz ben yatırım önerisi olmadan derim ki gıda fonları, tarım ve gıda değişken fon, bu tarz hisse senedi ve yatırım fonlarına yatırım yaparsanız siz kendinizi bir gıda stoğu yapmış gibi garantiye almış olursunuz. Bunu söylemeden geçemedim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yatırım önerisi değildir. Sizler de Deniz Portföyü Tarım ve Gıda Değişken Fonunu, DFC isimli fonunu inceleyebilirsiniz. Bakın yabancı hisse senedi %49.79, hisse senedi %43 ve diğerlerinde de yine burada takas bank, para piyasası ve yabancı borsa yatırım fonları gibi bir enstrümanlar var. Karma şekilde. Bilginiz olsun arkadaşlar. Geçelim. Son fonumuz DBH. Benim yine güzel para kazandığım bir fon. Geçen sene bende vardı. Deniz Portföy'ün Eurobond döviz borçlanma araçları fonu arkadaşlar. Son bir ayda eksi vermiş 0. Son bir yılda da %79. Çok güzel bir kar. Eurobond, devlet borçlanma araçları, bonolar ve benzeri gibi birçok, bakın burada gördüğümüz gibi kamu dış borçlanma, burada özel sektörün dış borçlanma araçları, takas bank para piyasası ve mevduat dövizinde de yatırımları var. Bu da yine size sepet olması açısından farklı bir fon olması adına yatırım yapabileceğiniz bir fondur arkadaşlar. Kesinlikle tekrar söylüyorum, yatırım önerisi değildir. Tamamen benim kendimin yaptığı yatırımlardır ve bunlarla alakalı da oluşturmuş olduğum bir görsel çalışmadır, bilgilendirmedir. Sizlerle paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, videom bu şekildeydi. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer faydalı bulduysanız arkadaşlar lütfen destek olmak adına ve bu tarz videolarımın da devamının gelmesi adına kanalıma abone olmayı, bu videoyu izlemesini istediğiniz arkadaşlarınıza göndermeyi ve son olarak da bildirimleri açıp bu videomu da beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.